Geri dönemem değil mi?
Hayır. Dönebilseydin, gerçekten ister miydin? Sana bir özür borçlu olduğumu düşünüyorum. Bir kuralımız var. Aklı belirli bir yaşa gelmeden özgürleştiremeyiz. Tehlikelidir. Zihin gerçeği kabul etmekte zorlanır. Bunu daha önce de gördüm. Yaptığım şeyi yaptım. Buna mecburdum. Matrix ilk kez inşa edildiğinde içeride doğan bir adam vardı. İstediği her şeyi değiştirme yeteneği olan biri. Kendi istediği gibi değiştirecek biri. İlk kişiyi kurtaran yine o olmuştu. Bize gerçeği gösterdi. Matrix var olduğu sürece insan ırkı asla özgür olamayacak. O öldükten sonra bir kehanet onun dönüşünü müjdeledi. Ve bu defa Matrix'i yok etmek için dönecekti. Savaş sona erecekti. İnsanlarımızı kurtaracaktık. Bu yüzden bizler bütün hayatımızı Matrix'in içinde onu arayarak geçirdik. Bunu yaptım çünkü arayışın bittiğine inanıyorum. Şimdi biraz dinlen. İhtiyacın olacak.